Hepinize koskoca merhaba arkadaşlar. Bugün bir yerleri geziyoruz. Evet, çok heyecanlıyım. Ay, yapraklara bak. <laughs> Gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bir yere gidiyoruz. Bu sürpriz olsun.
Bu göle bakacağız.
Evet. Ne gölüydü ismi?
Sevgi Gölü.
Sevgi Gölü. Wow. Gidiyoruz. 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 İşte burası. Çok güzel. Çok iyi ya.
Bak burada Ebrar kano turları yapılıyor.
Ay, hiç bana göre değil.
Aa, leylek de var bak.
Ha, leylek. Bir dakika. Sen geç. Leylek.
Bak şurada değişik bir bisiklet Ebrar.
Evet, hadi dönelim.
Heh.
Leylek çektim ya. Yakınlaştırdım, çektim hatta.
Bak bunlar da plastik dubalar. Denizin üstüne koyuyorlar Ebrar.
Ama niçin?
Üzerlerinde aynı şunun gibi bak.
Ha.
Aslında eğitimini alacaksın, kano yapacaksın burada. Güzel bir
Devam edelim mi?
Edelim.
Devam.